Mesafeyi iyi ayarlamak yakıt tasarrufunu sağlar mı? Evet. Mesafeyi iyi ayarlamak gazı, freni, debriyajı az kullanmadır. Bunları az kullandığımız zaman da yakıttan tasarruf ederiz. Ama çok yaklaştığımız zaman da frene basmayı ve gaza basıp çekmeyi çok yaptığımızdan dolayı benzini fazla yakar. Mesafeyi iyi ayarlamak benzinden tasarrufu sağlar. Buraya park ediyorsunuz ve park lambalarını ön ve arkada yakarak yakabilir misiniz? Evet. Şehrin içinde yakmak zorunda değilsiniz ama yakabilirsiniz. Burada hangi farları yakarsınız? Kısa far, uzun far, her ikisi. Burada her ikisini yakabiliriz. Şehir içi, şehir dışı olsun, yol boşsa, kimseyi takip etmiyorsanız ve karşı yönden kimse gelmiyorsa kısa farları ve uzun farları yakabilirsiniz. Ama hangi lambayı yakmak zorundasınız derse kısa far. Buraya durup park edilir mi? Doğru cevap evet. Eğer yerde çarpı işareti varsa, başka bir levha yoksa, kamyon indirip bindirme levhası, taksi levhası ve engelli araçların park edeceği bir yer değilse, o levha yoksa buraya durup park edilebilir, yolcu da indirilebilir, yük de boşaltılabilir. Ama taksi levhası, engelli levhası varsa ve aynı zamanda da çarpı işareti varsa o zaman yasaktır. Hiçbir trafik yok, yol boş. Bu yolda U dönüş yapılabilir mi? Evet, burası 80'lik yol. Burada hiçbir levha olmadığı zaman ve trafik gelmediği zaman U dönüşü yapılabilir. Yolun ortasında yeşil bir çizgi şerit varsa o zaman U dönüşü yapılmaz. Bunun adı Autoweg değil, şehir dışı 80'lik yol. Rotondaya yaklaştınız, hiçbir kimse gelmiyor, durmak zorunda mısınız? Hayır. Üçgende hiçbir kimse yoksa, rotondada olsa durmak zorunda değilsiniz. Buraya durup yolcu indirip bindirebilir misin? Evet, buraya durup yolcu indirip bindirebiliriz. Çünkü yolun üzerinde, bisiklet yolun üzerinde bisiklet resmi yok. Buna önerilen şerit deniyor. Bisiklet resmi olmadığı zaman yolcu indirip bindirilebilir, yük boşaltılabilir. Ancak bisiklet resmi olsaydı bisiklet yolu olurdu resmi olarak. O zaman oraya yolcu indirmek, yük boşaltmak yasak olurdu.
Rotondunun içindesiniz. Özel sirenlerini yakan ambulans geliyor. Siz ambulansın önündesiniz. Ne yaparsınız? İlk çıkıştan çıkar mısınız? Durur bekler misiniz? Yoksa rotondunun içinden devam eder, ambulansın çıkana kadar çıkmasını mı beklersiniz? Doğru cevap evet. Rotondunun içinde tur atarız. Tamamen dönüş yaparız ki ambulans herhangi bir yerden çıksın. İlk çıkıştan çıkmak yanlış. Durup beklemek de yanlış.